Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime'ın yapım stüdyosu yani Mob Games'ten Poppy Playtime Chapter üç teaser trailer yayınlandı. Şimdi kapatayım hemen. Pencereyi kapattım. Poppy Playtime Chapter üç teaser trailer yayınlandı. İsterseniz bu trailer'ı sizinle birlikte izleyelim. Ben önceden bir izledim, bir bakındım. İçindeki gizemleri de buldum, bazılarını. Ee, çevirmeye çalıştım ama e, bir sıkıntı çıktı, o yüzden çeviremedim. Küçük bir sıkıntı. Sonradan çevireceğim. Ee, zaten çevrilmiş halini belki linklere koyarım. Size de bunu söylerim. Linklere bakın çevrilmiş mi diye bir bakarsınız.
Yani bazı YouTuber'lar yapmış arkadaşlar.
Mimi var yanımda.
There is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile.
Evet.
İlk arkadaşlar ilk bir alt yazısız izleyelim.
Arkadaşlar.
Hayır, ilk bir ilk bir alt yazısız izleyelim alt.
Ha, alt yazısını.
Sonra da İngilizcesi olan varsa alt alt yazıyı da
Ben arkadaşlar ben size çevirebildiğimi çevireceğim. Arkadaşlar bakın burada Huggy Wuggy'yi görüyoruz. En son Huggy Wuggy'yi aşağı atmıştık Chapter birde.
To be the spark that ignites all their hopes and dreams. We owe everything
İlk bir rahat bekle.
Ve arkadaşlar bu arada Huggy Wuggy'ye dikkat ederseniz göstereyim. Huggy Wuggy'ye dikkat ederseniz Chapter ikinin trailerında Huggy Wuggy yine bu şekildeydi ve Mommy Long Legs Huggy Wuggy'yi bu şekilde çekiyordu.
Ayrıca arkadaşlar Dino önce bir rahatça bir izleyelim.
to be the spark that ignites all.
Biz bir susalım.
Bir rahatça izleyelim.
Bir izleyelim.
There is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile. To be the spark that ignites all their hopes and dreams. We owe everything to these children. This company and its toys are nothing without them. That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce Playcare, our very own on-site orphanage. A child should never be left unloved, never without a hand to hold when they see a monster in their closet. May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to every child who enters these doors.
Dino başlat başlat. Başlat.
Bekle başlatacağım. Yanlışlıkla şey yaptım.
Rahatça izleyelim bir. Bir rahatça bir izleyelim.
Hayır.
Sal bizi bir. Sal bir.
Evet.
Evet.
Şimdi yorumlamaya ben bir başlayacağım.
Arkadaşlar bitti. İlk, ilk ben bir yorumu söyleyebilir miyim?
Bu kadardı. Tabii ki de. Reklam. Arkadaşlar hemen geliyorum. Reklam çıktı. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir yorumumu söyleyeyim. Arkadaşlar iki bin yirmi üçte sonda gördüğümüz iki bin yirmi üç yazısı üçü kırmızı. Acaba bizi orada belirtmeye çalıştığı bir şey var. iki bin yirmi üçün üçüncü ayı yani Mayıs ayında çıkabilir mi acaba?
Olabilir. Güzel bir teoriydi. Ee, teorisi yani dediği gibi işte. Ne demiştim tam olarak? üç, Mayıs'ın üçü mü?
iki bin yirmi üçün Mayıs ayında, üçüncü ayında, çünkü üç kırmızıydı.
Ha. Ha.
Bize orada bir mesaj vermiş olabilir.
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Mayıs üçüncü ay değil ki.
Mayıs hangi ay?
Mayıs beşinci ay.
Ocak, Şubat. Ha, pardon arkadaşlar, Mart.
Mart. Mart.
Arkadaşlar ay belki Ocak, Şubat, Mart, Nisan galiba.
Mart işte. Arkadaşlar yani şunu demek istiyor.
Da, evet.
Chapter üç. Orada üçü kırmızı gösterdiği için Chapter üç yani Poppy Playtime Chapter üç Mart ayının üçünde gelebilir.
May, Mart ayında, yani direkt Mart ayında.
Yani Mart ayında gelebilir.
Mart ayının içinde yirmi olabilir, on beş, yine üç.
Herhangi bir gününde ama Mart ayında gelebilir.
Ya da şöyle de olabilir. iki bin yirmi üç bu net. Yani iki bin yirmi üçte çıkacak. Ben sadece iki bin yirmi üçte ama hangi ayda çıkacak teorisini yaptım.
O zaman devam edelim. Arkadaşlar Elliot Ludwig e, trailer'da bir konuşma yapıyor. Konuşmada şu diyor. Bir çocuğun gülümsemesi benim ruhumu en fazla neşelendiren şeydir falan gibisinden bir şeyler söylüyor. Ve biz bu şirketi çocuklara borçluyuz adında bir konferans konuşması yapıyor.
Yani oyuncak, bu şirket ve oyuncak hiçbir şey.
Nothing more gratifying to my soul than
Şimdi bir de onu alt yazılı izleyelim.
Alt yazılı bir şekilde izleyeceğiz. Aynı zamanda teori de oluşturacağız. Evet, başlasın. Başlattım.
There is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile, to be the spark that ignites all their hopes and dreams.
Hı.
We owe everything to these children. This company and its toys are nothing without them. That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce Playcare, our very own on-site orphanage. A child should never be left unloved, never without a hand to hold when they see a monster in their closet. May Playcare bring joy, inspiration, and Smiles to every child who enters these doors.
Şimdi arkadaşlar, trailer tekrar başlasın.
There is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's
Arkadaşlar, birinci olarak biz Chapter birde Huggy Wuggy'yi bir yere atmıştık. Burada da şu anda Huggy Wuggy'yi gösteriyor. Huggy Wuggy'yi attığımız, atmışız gibi, sanki bir yere düşmüş gibi gösteriyor.
smile. To be the smile that
Ondan sonra önümüze Mommy Long Legs geliyor. Mommy Long Legs'te şöyle bir detay var.
we owe everything to these children.
Şimdi size göstereceğim.
This company and its toys are
Belki fark etmişsinizdir.
İkiye bölünmüş.
nothing without them.
Ben onu Türkçe'de ilk izlediğimden.
Arkadaşlar, Chapter ikinin sonunda Mommy Long Legs'i bir e, ezici makinesine sıkıştırıyoruz. Ve Mommy Long Legs'in sadece e, şu poposu gidiyor. Sadece gövdesi, şu gövdesi kalıyor.
Ama bir tane el de gidiyor.
Üst gövdesi kalıyor.
Belki orada bir başka bir şey var.
Bir tane eli de gidiyor ama burada elini götürmemişler ama onun poposu tamamen gidiyor. Orada patlıyor hatta. Çok kötü bir şey. Arkadaşlar, biz burada bu te- bu trailer'da şunu anlıyoruz. Yani ben bunu çıkardım. Huggy Wuggy'yi Chapter birde aşağı attık. Chapter ikide Mommy Long Legs'i e, ikiye ayırdık.
That is why
Ve yani burada iki tane boss'u gösteriyor. İki tane gördüğümüz boss'u gösteriyor.
Ama bizim gördüğümüz birisi daha var.
enormous pleasure that as the founder of Playtime
O da Bron arkadaşlar ve bu da niye?
Arkadaşlar ve burada da Bron'un kafası var. Ama Bron bir boss değildi. Acaba Bron Chapter üçte boss olarak gelebilir mi diye düşünür, düşünebiliriz ama aslında gelemez. Neden? Çünkü Chapter ikide biz Bron'u, hatta iki tane Bron'u ölü bir şekilde, yine gözleri oyulmuş bir şekilde gördük. Ve her Bron'u gördüğümüzde her Bron'un gözleri oyulmuştu ve gövdesiyle kafası farklı yerlerdeydi. Birazdan buna geleceğim. Devam ediyor.
Co, I announce Playcare, our very own
Konuşmaya falan devam ediyor Elliot Ludwig.
Bakın aşağıda Playcare'den bahsediyor.
on-site orphanage.
Bakın burada e, Boogie Bot var. Boogie Bot'un parçaları şöyle gidiyor.
Evet. İyi, iyice incelerseniz görürsünüz.
Child should never be left unloved. Never without a hand or
Ve burada çok korkunç bir maske var. Ama arkadaşlar şuraya mouse'umun olduğu yere bakarsanız burada Daisy'yi görüyoruz.
Burada Bunzo Bunny'yi.
Burada Bunzo Bunny. Arkadaşlar şu ana kadar gördüğümüz bütün oyuncakları biz yerde gördük.
Arkadaşlar şimdi bilgisayarın kaldırabileceği en net şey yedi yüz yirmi kalite. Ama bunu siz dört K'da da izlerseniz arkadaki şeyleri daha net görebilirsiniz.
Bizim bilgisayar dört K'da çöküyor. Öyle bir şey var.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi Bunzo Bunny, Boogie Bot, Bron, Mommy Long Legs, Huggy Wuggy ve burada farklı oyuncaklar var. Onları tam göremiyorum çünkü bulanık görünüyor. Ben bu fotoğrafı böyle netleştiririm.
Arkadaşlar burada gördüğünüz bütün oyuncakları yerde ölü bir şekilde gördük. Ama Daisy'yi görmedik. Ve Daisy şu anda burada yerde ölü bir şekilde.
Ve fakat arkadaşlar siz bu siz galiba bu kaliteyi ne kadar yükseltirseniz yük, yükseltin burası bulanık. Galiba öyle. Çünkü bu normalde dört yüz seksen p i'da izledim ilk. Sonra da yedi yüz yirmi p i aldım ama hala aynı arkadaşlar. Bakın hala aynı bir görüntü. Hala aynı görüntü.
Yani dediğim gibi buradaki herkesi ölü bir şekilde gördük. Ve bir sıfır sıfır altı buradaki herkesi aldı. Daisy dışında. Arkadaşlar chapter iki, chapter iki diyorum. Chapter üçte Daisy gelebilir. Çünkü daha Daisy ölmedi. Daisy bir sıfır sıfır altı daha öldürmedi. Neden onu bilmiyoruz tabi.
Ya da Daisy'nin bir mini game olabilir.
Evet.
Daisy o kadar önemli bir karakter ki arka chapter'lara saklanmış.
Arkadaşlar eski yıllarda e, bu maskenin anlamını anlatayım. Eski yıllarda e, savaş zamanındayken böyle gaz odaları oldu, bulunurdu. Gaz odalarında insanlara e, kötü olan düşmanlara işkence yapıldırdı. Ve orada zehirli gaz salınırdı, insanlar orada öldürülürdü. Ve arkadaşlar bu gaz maskesi de bence onu temsil ediyor gibi bir şey. Kötü, işe yaramayan denekler gaz odalarına kapatılıp orada öldürülüyor gibi bir anlam çıkıyor buradan.
Ama şöyle bir şey var. Maskenin niye bu kadar korkunç olması? Şey bunu e, vebaya benzettim biraz arkadaşlar.
Veba. Ha, kara veba. Arkadaşlar ve aynı zamanda fark ettiyseniz bütün oyuncaklar kırılmışken Daisy ve Huggy Wuggy kırılmamıştı. Yani parçalanmamıştı. Ama Mommy Longlegs'i gördüğünüzde o parçalanmıştı.
Belki belki Banzo, Ban, Banzo da parçalanmamıştır arkadaşlar ama Daisy hiç parçalanmamış.
Şimdi şu şekilde.
Ve arka,
Daisy ve Huggy Wuggy Chapter üçte gelebilir. Bu büyük bir ihtimal çünkü Huggy Wuggy ölmedi. Huggy Wuggy sadece bir yere düştü. Hatta kan izlerini de Chapter ikide gördük. Ve e, bir şeye doğru gidiyordu. Havalandırmaya doğru.
bunu başka YouTube YouTuber'lar e, kanıtıyla yaptılar.
Gösterdi. Daisy de bu fragmanda parçalanmamıştı. Daisy ve Huggy Wuggy dışında bu fragmanda her şey parçalanmıştı. Ben bu e, görüntüyü tekrar bir netleştirerek izleyeceğim. Devam edelim.
Hold when they see a monster in their closet.
Tam netleş. Bir bin seksen p i yapalım mı H D?
Yok. Çok her. Zaten biraz kastırıyor. Arkadaşlar aynı zamanda e, Elliot Ludwig bir konferans veriyor. Bir konferans veriyor ve bu konferansın sonlarına doğru bir sıfır sıfır altının Chapter birdeki kasetinde izlediğimiz, duyduğumuz seslerin aynısı çıkıyor. Ama böyle biraz daha ince, ince, yani ince bir şekilde.
Fakat arkadaşlar bu konferans da bir teori çünkü bunun konferans olması için öncelikle oradaki bağırışların bir sevinç bağırışı mı yoksa korku bağırışı mı, bunu da bir
Bakın isterseniz dinleyelim.
Elliot Ludwig bir konferans veriyor.
Bakmamız lazım. Yani bunu bilmiyoruz.
Konferans bitiyor. Ondan sonra bir zaman geçtikten sonra bağırış sesleri duyuluyor. İsterseniz izleyelim.
Care bring joy,
Bakın Play Care'den bahsediyor.
Herkes herkes alkışlıyor.
inspiration, and smiles to every child
İlk
Evet.
who enters these doors.
alkışlıyorlar.
Sonra bağırış sesleri geliyor. Çocuk ağlama sesleri. Arkadaşlar duyduğunuz gibi çocuklar ağlıyor. Herkes bağırıyor. Bu da Poppy Playtime'ın, yani daha doğrusu Playtime Co fabrikasının kötü yüzünü gösteriyor. Bakın burada daha fazla netleşiyor. Bakın Daisy kırılmamış bir şekilde. Ama diğer bütün oyuncaklar kırılmış. Banzo da biraz kırılmamış. Zaten Mommy Long Legs öyle yiyordu Banzo, Banzo'yu.
Ve arkada bir tane kol gördüm. Bu kol kimin?
Orada da bir kol var. O kol kimin? O da onu da bilmiyoruz.
Bakın bu e, bu botun gövdesi biraz önceki biraz önce de kafasını gördük.
Evet. Ama en arkada şöyle bir kol var. Bakın şurada.
Eğer sağlara doğru bakarsak hemen Daisy'nin yanında da bizim şu köpke.
Şöyle. Köpek adam. O şey tırtıl olan.
He, evet o da.
Onu görüyoruz.
Evet, tırtıl adam var.
Bu gaz maskesi dediğim gibi onlara onlardan bir tanesine benziyor.
Evet.
Bakın insanlar çığlıklar atıyor. Çünkü orada çocuklara dehşet gösteriyorlar. Bu yüzden çocuklar da çığlık atıyor. Sanki işçilermiş gibi. iki bin yirmi üçün üçü kırmızı. Aynı zamanda chapter üç geliyor ve üç kırmızı. üçü üç ne demek? Üçüncü ay demek. Yani ben öyle bir şey çıkardım. Mimi de, daha doğrusu Mimi söyledi bunu. Mart'ta geliyor gibi. Ee, çünkü aynı zamanda hesap kitap falan yaptığımızda da Mart'ta çıkabiliyor.
Ayrıca arkadaşlar ben o kadar e, fazladır izlemiyorum ki Mob Games'in logosu değişmiş.
Bu şekilde. Ya bizim teorilerimiz bu kadar. Eğer sizlerin de teorileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Veya bize YouTube kanallarımızdan başka videoların altına da yorum yapabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar reklam yapmadan ge geçemeyeceğim. DinoMimi Entertainment'e de abone olmayı unutmayın.
O zaman şimdilik bizden bu kadar.
Haydi.
Bye bye. Like atmayı unutmayın.
Lütfen atın like.
Abone de olun.